Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. eFootball iki bin yirmi iki ile alakalı bugüne damga vuran gelişmelerle karşınızdayım arkadaşlar. Konsolda büyük güncelleme haftaya Perşembe on dört Nisan tarihinde gerçekleşecek. Mobilde ise biraz daha bekleyeceğiz. Mobil için daha henüz güncelleme tarihi açıklanmadı. Fakat bugün oyun içerisinden görseller ve videolar paylaşıldı. Grafikler anlamında oyunu epey bir geliştirmişler. Çoğumuzun hoşuna gidecek grafiklere sahip olduğunu söyleyebiliriz. Fakat onlara geçmeden önce bugüne damga vuran bir haberi sizlerle paylaşmak istiyorum. Konami, e, Inter ve Milan kulüplerinin lisanslarını kaybetmişti. Hatta bu takımlar orijinal isimleriyle oyunda yer almıyor. Fakat Milan kulübü ile Konami tekrardan anlaşmaya vardı ve köklü bir anlaşma yaptılar. Uzun süreli ve Milan kulübünün birçok hakkına Konami sahip olacak. Bununla alakalı her iki şirket de kendi resmi Twitter sayfalarından açıklamalar yaptılar. Konami resmi internet sayfasından da böyle bir e, açıklama yaptı. Hatta baktığımız zaman bir Temmuz iki bin yirmi ikiden itibaren geçerli olacakmış bu anlaşma. Milan kulübünün stadyumundan San Siro tam üçte yüz taramaları dahil oynayan takım ve iç saha, deplasman, üçüncü ve kaleci dahil olmak üzere tam lisanslı formalar birçok hakkına sahip olacakmış Konami Milan kulübünün. Bu güzel oldu. Umarız tabi sahip olmadığı diğer takımları da oyuna dahil ederler. Oyunda hiç olmayan takımlar var. Keşke onları da PES'e kazandırabilseler. Bu gelişmeyle birlikte Milan kulübünü eFootball iki bin yirmide daha önemli etkinliklerde görebiliriz belki. Ayrıca Milan kulübünün efsane futbolcuları var. Gelmeyenler var. Milan'ın efsane kadrolarından henüz ikon olarak oyuna eklenmeyenler var. Belki o futbolcularla ilgili de hamleler yapılabilir. Umarız güzel şeyler olur. Oyun içerisinde Milan'la alakalı daha fazla etkinlik görebiliriz. eFootball iki bin yirmi ikinin son haliyle alakalı bugün görseller ve videolar paylaşıldı. Onlardan bazılarına bakalım arkadaşlar ki büyük bir değişim var. Örneğin Cristiano Ronaldo'nun soldaki eski eFootball iki bin yirmi iki ilk çıktığı zamanki hali, sağdaki ise şu anki son hali. Epey bir grafiklerde gelişme olduğunu söyleyebiliriz. Hatta kaymalar oluyordu. Yüz hatlarında çok kötü görüntüler çıkıyordu ortaya. Devam ettiğimizde oyunla alakalı bir de gameplay videosu paylaşıldı. Ona da biraz birlikte bakalım. Hatta YouTube kanalını göstermek istiyorum. Tamamını da bu kanaldan izleyebiliriz. V G C isimli YouTube kanalı bunu paylaştı. Videoyu da oynatalım.
Hello there and welcome to V G C. My name is Chris Scullion and this is my hands-on preview of eFootball version one point oh point oh.
Görüntüler benim çok ama çok hoşuma gitti. Ben beğendim. Aslında beğendiğim ka-, taraf sağ içi.
All the footage you see here was captured directly by me and taken from the pre-release build of version one, which will be released on the fourteenth of April.
Az sonra sağ içine geçtiğimiz zaman grafikler anlamında büyük bir gelişme kaydetmişler. Bu maç öncesi görüntüler, soyunma odası.
So let's get cracking.
Buralar da güzel.
Konami has a mountain to climb. When it decided to completely overhaul its Pro Evolution Soccer series by ditching plans for the twenty twenty-one edition and instead taking two years to port an entirely new free-to-play title, hopes were high that this was the shake-up the series needed.
Manchester United Juventus'a karşı stadyum, stadyum görüntüsü, maç önü. Buralar gayet hoş ama tabii önemli olan oyunun oynanışıydı. Oradan çok büyük tepki çekmişti Konami. Maç öncesi görüntüler öncekinde de gayet iyiydi.
After all, the days of competing with FIFA and outdoing it in many players' opinions had been gone for some time, and the hope was that this revamp would be a spark of life.
Fakat maçın oynanışı felaketti. Artık sahaya giriş yapıyor futbolcular.
Instead, when the game rebranded as eFootball Launched in an early version in September twenty twenty-one, the reaction was about as cataclysmic as any game could ever receive.
Şu ana kadar her şey bence çok güzel görünüyor. Atmosfer, ambiyans, grafikler benim çok hoşuma gitti. Ben çok beğendim.
The game was riddled with bugs, the player likenesses were comically bad, passing was painfully slow, defending was frustratingly difficult, and shooting was woefully inaccurate.
Yani sizler yorum ve görüşlerinizi paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Şu ana kadar her şey çok iyi ki ben oynanışı da beğendim. İzlediğim kadarıyla beğendim diyebilirim.
On top of that, the bizarre decision to launch with a small handful of teams and the option to play friendly matches only left players bewildered at the serious lack of content on offer.
Bu da oynanış anı. Hatta atılan birkaç tane gole baktığımız zaman epey bir gerçekçi. Hatta gerçek hayatta Manchester United'ın attığı bir golle de karşılaştırmışlardı.
You only get one chance to make a first impression, and it's fair to say that eFootball couldn't have made a worse first impression, short of hacking your phone while you played and texting your ex-partner.
Tıpatıp neredeyse aynısı gibiydi. Maç içerisinden görüntüler. Ki Konami bu konsolla alakalı görüntüler arkadaşlar.
Konami had always stated that eFootball in its new free-to-play form was going to be an ever-evolving service, and that the version released in September was a very early first sample.
Oyunun oynanışını hızlandırdıklarından bahsetmişlerdi. Pas hızını yükseltmişler. Topu, topun taşıma, top sürme hızlarını yükselttiklerinden bahsetmişlerdi.
It always maintained that the first proper version one update would come later, though it was initially supposed to arrive in November until the release date backlash pushed that all the way back.
Burada bir gol atıldı ve gol sevinci, grafikler. Önceden burada ağız yüz kayıyordu sağa sola, gözler filan.
Finally, version one is nearly here, with a release planned for the fourteenth of April.
Hatta yani o kağıt gibi oyuncular sallanıyordu.
This is the update that Konami hopes will slowly start to earn back the trust of a hurting fan base.
Çok kötü görüntüler çıkmıştı ortaya ilk eFootball iki bin yirmi iki çıktığında. Oradan buraya geldiğimiz sürece baktığımızda şu anki görüntü çok iyi.
Earlier this week we went hands-on with a pre-release build of version one, and based on what we've played, this might just be the start of a comeback.
Oyunu bayağı iyi bir seviyeye getirmişler ki geliştirmeye de devam edecekler. Ben beğendim.
Version is that it finally felt like I was playing the game, not fighting against it.
Ya şu anki kısım, çünkü öncekiyle kıyaslıyoruz galiba.
While many ditched eFootball after that initial awful launch, I stuck with it out of curiosity to see whether it could get up with the truck.
Ondan bunu belki de çok beğenmiş olabilirim. Önceki felaketti, çok kötüydü. Bunu görünce şu ana kadarki görüntüleri çok ama çok mutlu oldum.
While it's definitely improved since then, the current version zero point nine point one has far fewer issues than the day one shambles, it still looked extremely awkward to play.
Yine oyun içerisindeki çalımlar, paslar, birebir mücadeleler, faul yok devam dedi hakem.
Over time, I've learned to get better at the game by working round its flaws. D- defending isn't very responsive, so I dribble a lot, that sort of thing.
Burada Manchester'ın bir hata nasıl sonuçlanacak? Buradaki bir pası, ortası, şuradaki golü.
Version one point oh point oh, however, doesn't have so many of these flaws and feels a lot more like a proper accomplished football game.
Bu golün benzerini Manchester United gerçek hayatta da atmış. Hatta onunla kıyaslamışlardı ne kadar gerçekçi olmuş diye.
There are two key features that contribute most to this.
Konami oyunun savunma, topu kazanma noktasında da hem iyileştirmeye hem de yeniliğe gitmişlerdi.
The first is an overhauled defensive system which brings back the ability to press players by holding down a button, uh, X on PlayStation or A on Xbox.
Dün bununla alakalı açıklamalarda bulunmuştu. Örneğin üç farklı tuştan bahsetmişlerdi.
Holding that button down brings your player closer to the opponent, then pressing it twice makes you tackle.
Baskı tuşu, topu kazanmak için bildiğimiz baskı uygulama veyahut da mesafeli baskı pres diyebiliriz.
If that sounds like the way P E S used to do it in recent years, that's exactly the case, and there's really just no accident.
Rakip oyuncuyla kendi oyuncumuz mesafeli durarak en azından rakibin pas atacağı, şut atacağı, şut açı, açılarını kapatabilecekleri bir baskı pres ve omuz omuza müdahale eklediklerini, omuz omuza müdahaleyle rakip oyuncuya kendi oyuncumuz omuz darbesi vurduğunda dengesini kaybedip topu kazanma noktasında oyuna yenilikler eklediler.
Meanwhile, a new shoulder challenge move gives extra options to gain possession. The other main addition is on the offensive side of things, and in true Konami style has a ridiculous name, stunning kicks. Players can pull off a stunning kick by pressing R two or the right trigger at exactly the same time as they press a kick button.
Umarız tabii ki bunlar beğenilir.
This turns the power meter blue and modifies the kick to make it more effective, but it comes at a cost in that the player takes much longer to wind up and release the ball.
Haftaya büyük güncelleme çıkacak konsola. Mobile daha ilerleyen tarihlerde çıkacak. E, tüm kullanıcılar, isteyen kullanıcılar oyunu ücretsiz bir şekilde indirebiliyor.
All four main kick buttons have a stunning variant.
Temennimiz öncekinde olduğu gibi.
The stunning pass delivers a fast pass to a teammate, while the stunning through ball has a similarly pacey effort but lands closer to the target's feet than the other through ball.
Temennimiz bu sefer oyunun beğenilmesi. Şu ana kadar yansıyan görüntülere baktığımızda şimdilik gameplay videosu da gayet iyi durmakta. Ayrıca oyunla ilgili de bilgileri geçecek olursak arkadaşlar, eFootball iki bin yirmi ikide önemli birkaç haber daha var arkadaşlar ki mobil ilgilendiren büyük bir gelişmeyi daha sizlerle paylaşmak istiyorum.
The stunning cross means
Fakat şu an Twitter'da hangi sayfadayız? Kem isminde bir kullanıcının sayfasındayız. Umarım ismini doğru telaffuz etmişim. Camda yazılı, Kem diye okunuyordur umarım.
Açıklama e, Robbie Rowe'un İngilizce ya da farklı İngilizce bir dilde bir röportajı var. Bunun özetini geçmiş ki ben Türkçe'ye çevirdim. D L C oyun içi modlar. Modlar oyun içerisinde örneğin bir analig çok bekleniyor. Bu modlar oyuna ilerleyen zamanlarda eklenecek. Bununla ilgili de röportajda açıklamalar yapılmış. Modlar ki parayla satılacak ki her iki ayda bir güncelleme olacağından bahsedilmekte. Oyun güncelleye güncelleye eklemelerini yapacak, iyileştirmelerini yapacak, daha bir iyi hale gelmeye çalışacak. Dream Team, rüya takım. Bununla alakalı da dün Konami açıklamada bulunmuştu. Rüya takım diye bir bölüm olacak yeni oyunda. Performansa göre ödül sistemi olan bir eFootball lige sahiptir diye bir açıklama yapılmış. Hatta bizim ülkemizden de eFootball U F L Türkiye sayfasının da önemli bir haberi var. Onu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Analig çok beklenen bir mod. Hem mobil tarafı hem de konsol için merak ediliyor. Ki mobilde böyle bir şey yok. Ve ilk defa mobile gelecek. Daha öncesinden Konami yetkilisinin geçen sene bununla alakalı da olumlu bir açıklaması vardı. Mobile de gelecek demişti. Mobilin kaldıracağı şekilde Analig mobile gelecek denmişti. Bu sayfamızda bununla ilgili bir haberi paylaşmış. Analig yani The Academy modu bu yıl içerisinde yayınlanacak ve mobilde de yer alacak. Bu her iki platform için bekleniyor fakat ücretli olacağını söylemişlerdi. Mobilde ücretli olacak mı? Yoksa klasman tarzında bir şey olup onu biraz daha geliştirecekler mi? Mobille alakalı detaylı bir açıklama yapmamışlardı. Yine mobille alakalı bu konuda detaylı bir açıklamaları yok. E, konsola parayla ücretli bir şekilde ana ligin geleceğini bahsetmişlerdi, söylemişlerdi ama mobilde detay verilmedi. Onunla ilgili de farklı gelişmeler olursa ben yine sizlerle paylaşmaya çalışırım arkadaşlar. eFootball iki bin yirmi iki ile alakalı bugün paylaşılan bazı görüntüler, görseller bunlar da arkadaşlar. Sizler de oyunla alakalı yorum ve görüşlerinizi, beğenilerinizi, beğenmediğiniz noktaları yorum yazarak bizlerle paylaşabilirsiniz. Mobilde güncelleme için biraz daha bekleyeceğiz. Oyun içerisindeki topların bile son kullanım süresi epey var. yirmi sekiz Nisan'a kadar e, oyundaki etkinlikler devam ediyor ama etkinliklerden yine de altın top, gümüş top vermeye başladılar. Onların son kullanma süresi daha da uzundu. Mobilde belki de bir buçuk ay gibi bir süre bekleyebiliriz. Tabii bu tahmin, resmi açıklamalar geldiğinde artık bu tahminlerimiz son bulacak. Umarız yakın zamanda mobilde de güncelleme haberini paylaşırız. Sizlere yayınlar, iyi seyirler, hoşça kalın.